O şem'ani cebin pervaneler var. O şem'ani cebin pervaneler var. Gönül şahbazıdır bazarı aşkın. Gönül şahbazıdır bazarı aşkın. O mürgi aşka ateş naneler var. O mürgi aşka ateş naneler var. Cihan şiiri hudadan hali olmaz. Cihan şiiri hudadan hali olmaz. Bu divanda yine divaneler var. Bu divanda yine divaneler var. Şükür lütfi kerem kâni kerime. Şükür lütfi kerem kâni kerime. Meyi vahdet verir meyhaneler var. Meyi vahdet verir meyhaneler var.
Ey şanı şerafet, şerefin gözlere göster. Ey şahid-i kutsi, nola bir arzı cemal et.
Dertlere deva, ruha gıda, kalbe şifadır. Aşuftelerin halini bir kere sual et. Derya dil olan daima affü kerem eyle. Üftadelerin şerbetini ab-ı zülal et. Keremler ile zahir olur şanı şerafet. Bakma gedanın noksanına, setri vebal et. Aşüftelerin dadına feryadına bir bak. İksarı keremlerle ihsanı fial et. Lütfiye hüner, her iki alemde bu bestir. Tevhid ile, tasdik ile muhabbeti al et.
Seyreyle güzel kudreti Mevla, neler eyler canan canan. Seyreyle güzel kudreti Mevla, neler eyler canan canan. Allah'a sığın adli Teala neler eyler. Allah'a sığın adli Teala neler eyler.
Elbet yürüdür fermanını Kadir-u Kayyum canan canan. Elbet yürüdür fermanını Kadir-u Kayyum canan canan. Herkese layık sırrı tecella neler eyler. Herkese layık sırrı tecella neler eyler. Alemleri var eyleyen Allah'ı alimdir canan canan. Alemleri var eyleyen Allah'ı alimdir canan canan. Gözler görecek mihri mualla neler eyler. Gözler görecek mihri mualla neler eyler. El tafi kadim rahmi azim bari teala Canan canan. El tafi kadim rahmi azim bari teala canan canan. Keremi kerim şemsi mualla neler eyler. Keremi kerim şemsi mualla neler eyler. Lütfi deri dergâh-ı ilahi de sebat et canan canan. Lütfi deri dergâh-ı ilahi de sebat et canan canan. Nazlı niyaz et Hakka temenna neler eyler. Nazlı niyaz et Hakka temenna neler eyler.
Biz ümmeti Muhammed'e merhamet kıl ya Rabbena. Bahşeyle zatı Ahmet'e merhamet kıl ya Rabbena. Sensin Kerim, sensin Rahim, sensin Kadim, sensin Hakim, sensin Alim, sensin Halim. Merhamet kıl ya Rabbena.
Umman-ı rahmet Ahmet'tir. Kerem kâni Muhammed'dir. Rahim'in şanı rahmettir. Merhamet kıl ya Rabbena. Ey Halık-ı her sera, Muhammed'dir hayrul vera. Cemalindir alem ara. Merhamet kıl ya Rabbena. Nuru didarın aşığı, Muhammed'dir müşavıkı. Enbiyaların faikı, merhamet kıl ya Rabbena. Namı Muhammed bizdedir, envarı iman yüzdedir, ezkârı tevhid sözdedir. Merhamet kıl ya Rabbena. Tevhidin tasdiki dilde, iman ile İslam elde, nuru hidayet gönülde, merhamet kıl ya Rabbena. Vücudumuz parelense, her bir aza yarelense, ruh bedende harelense, merhamet kıl ya Rabbena. Her paremiz tevhid eder, her azamız tasdik eder, yok şerikin tahkik eder, merhamet kıl ya Rabbena. İsyanımız haddin geçti, işimiz rahmete düştü. Mürgi devlet serden uçtu, merhamet kıl ya Rabbena. Ey Kerim-i Perverdigar, keremin günden aşikar, lütfi söyler leylü nehar, merhamet kıl ya Rabbena.
Yağmaya versen varımı, namusu kibru arımı, günde göstersen yarimi, n'olur ya Rab, n'olur ya Rab, neyin noksan olur ya Rab?
Feyzi Muhammed'le gönül, nuri muhabbetle gönül, dolsa meveddetle gönül. N'olur ya Rab, n'olur ya Rab, neyin noksan olur ya Rab? Dil talibi dersi aref, esrar-ı tevhid her taraf, dolsa gönül, bulsa şeref. N'olur ya Rab, n'olur ya Rab, neyin noksan olur ya Rab? Aşkın narına yanayım, derdinle boyanayım, keremine dayanayım. N'olur ya Rab, n'olur ya Rab, neyin noksan olur ya Rab? Kenzi mahfi etsin zuhur, hubbunla dil bulsun huzur, mahvolunsun her bir kusur. N'olur ya Rab, n'olur ya Rab, neyin noksan olur ya Rab?
Müştak-ı didarım, derdi derunum, lütfeyle sultanım ağlatma beni. Alıştı derunum, yandı berunum, lütfeyle sultanım sızlatma beni. Serveri enbiya Ahmedi Muhtar, Muhibbi Muhammed olur bahtiyar. Aşık muhibbini kılar ihtiyar. Lütfeyle sultanım ağlatma beni. Damadı peygamber Hayderi Kerrar, Fatihi Hayber'dir sahibi Zülfikar. Hasen-i Mücteba, Emir-i Ebrar, lütfeyle sultanım sızlatma beni. Serveri evliya, şahı şehadet, kameri hidayet, mihri saadet. Kanlı kanlı kıldı hakka ibadet. Lütfeyle sultanım ağlatma beni. Lütfi kurban olsun ali abaya, tesir eder ahım badı sabaya. Nazlı niyazımı koyma hebaya. Lütfeyle sultanım sızlatma beni.